Arkadaşlar videoya geçmeden önce ekranda görmüş olduğunuz bıçağı sizlere hediye ediyorum. Arkadaşlar katılmak için ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz ve 15 gün boyunca atacağım arkadaşlar. Videoların altına yorum yaparsanız da kazanma şansınız ekstra olarak katlanıyor. Her yapacağınız yorum kazanma şansınızı arttırıyor. 15 gün boyunca videolar gelecek arkadaşlar. Yapmanız gereken kanala abone olmak ve bu 15 gün boyunca videolara yorum atmak arkadaşlar. Bu arada bayağı güzel bir bıçak. Bana çıkmaz falan demeyin arkadaşlar. Kimler kimler buradan itemlar aldı, haberiniz bilginiz olsun. Hadi hemen şimdi videomuza. Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle tekrardan neredeyim? Tabii ki de casehug'tayım ve 2500 dolarlık bakiyemizi katlamaya geçmeden önce eğer sen de burada bilgi takılıp bu görmüş olduğun kasayı açmak istiyorsan ne yapıyorsun? Açıklamadaki linkten tıklayıp siteye geldikten sonra buradaki yeşil kısmına tıkladığında sen de burada ne yazıyorsa onu bir siliyorsun. Ve gelip buraya 1 ile iksir koduna her girdiğinde bedava %20 bonus artı 1 dolar da free bakiye alıyorsun. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki 100 dolar atacaksın, 120 1000 dolar atacaksın, 1200 dolar olarak hesabına eklenmiş oluyor. Yani 200 dolar benden sana hediye olmuş oluyor. Onun dışında sol tarafta görmüş olduğun tüm ödeme yöntemlerinde geçerli. Haberin bilgin olsun. Şimdi abi hemen kasa açılımına geçelim. Abi yeni bir etkinliğimiz gelmiş. Geleli bayağı oldu gerçi. 3-4 gün oldu da ben daha yeni açma fırsatı buluyorum. Şöyle çıtırından arkadaşlar bunlardan bir şöyle 5'te açacağım. 250 dolar verip 5 tane bir jingle dingle açacağım. Bakalım arkadaşlar nasıl bir event olmuş. Galiba kötü bir event olmuş. 153 ne dostum? Harbiden galiba kötü bir event olmuş. Tekrardan geliyor mu? Yok. Event harbiden yani muhtemelen arkadaşlar ilk geldiği günlerde eventler iyiydi. Yani muhtemelen arkadaşlar ilk geldiği gün event çok iyiydi ama birkaç gün sonra event boka bağlıyor. Yani bir şey atmaya başlıyor. Onun için çok bir tavsiye etmiyorum daha sonradan ama denedik gene yani, görmüş olduk. Baktık ne gelecek ne geliyor diye. Ben şöyle gene bir klasiklerimizden Babuşka'dan, Galaxy'den bir atayım kankam. 4 Babuşka 4 Galaxy atacağım. 2 tane de arkana atacağım. Şöyle 1500 dolarla bir gireceğim. Bir 500 bırakayım kanka. 2 ve 2. Direkt botlarla başlayacağım. Şöyle yanıma bir rastgele çekeyim abi. Ne geldi? Bula geldi. Yarra yedik gibi duruyor şu an Bula'dan. Nitro karşıda. Nitro bir tık sıkıntı. Nitro çekebiliyor arkadaşlar. Ama gerçi biz de 216 çektik. Yani biz de boş değilmişiz arkadaşlar. Biz de çekebiliyoruz. Bir tane Royale patlar bu arada. Hadi siktir, karşıya gittik güzel itemler. Ama hala biz öndeyiz. Güzel. Güzel. Yani bizim bıçağımız daha pahalı olması lazımdı ya. Nasıl daha pahalı amına? Gerçi FN atmış. FN ise sıkıntı. O MP9 nasıl bu kadar pahalı oğlum? Ve Royal bize geliyor derken karşıya da gidiyor abi. Umarım ben daha iyi bir item alırım Royal'den. Hadi oğlum bizi üzme. Karambit ve Onitaji. Karambit. Ne? Ne? FN mi attı Onitaji'yi? Orospu çocuğu Onitaji'yi FN attı. Sıkıntı yok. Bir Royal de bana geliyor. Abi benim karambitim niye FT? Amına koydumun çocuğu. Benim karambitim niye FT? Bak bu FN olsun, bu pahalıdır. Adamsın sen, 3500 dolar. Sen adamın dibisin. 3200 dolar. Güzel. Güzel. Battle her türlü bizde arkadaşlar. Şu an geçemezler. Mümkün değil amına koyayım. Şu babuşkadan bir şey çekmezlerse tamam, geçemediler. Sıkıntı yok. Onitaji 500 bak yapma. Son iki kasa yapma oğlum. İpnelik yapma, bizi kazandır. İpnelik yapma hadi oğlum.
Haydi oğlum. Güzel bir bıçak daha geliyor. Nasıl 306 lan? He, tamam aldık aldık. Her türlü aldık. Kaç verdin bize buradan? Kaç peyledin? 4790 dolar peyledi arkadaşlar. Ne yapalım abi, ben şöyle gidelim. Birkaç tanesini gönderelim, tamam mı? Mesela şöyle pahalardan şunu sat abi. Tamam, bu var zaten. 3000 dolarlık var. Şunları sat. Sat şunları sat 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 sat. Tek tek de uğraştırıyor amına koyduğum şeyleri ama yapacak çok bir şey yok. Şuna sat. Bunu sat. Şöyle 3000 dolar kalsın. Ben 2000'le girmiştim. 3600 dolar her türlü kârdayım şu an ve 2000 dolarım daha var. Yani şu an ne alırsam alayım bonus olarak alacağız arkadaşlar. Tekrardan gidelim Case Battle'a. Bak Case Battle abi manyak ediyor ya. Seviyorum abi, seviyorum harbiden. Seviyoruz yani bu iş. Şimdi 100 dolara Eldorado atmayacağım. Çok bir şey atmıyordu Eldorado. Gloss hiç atmayacağım. Vakatak koyabiliriz. İki tane Vakatak koyabiliriz. Galaxy güzel atmıştı. Galaxy koyabiliriz. Şöyle 665 böyle girebiliriz. Sonra çok aşağı inmeyeceğim. Sirkus güzel atıyor arkadaşlar. 80 dolara Sirkus güzel atıyor. 900 dolar var böyle. Şu an 1000 dolarımız daha var. 1000 dolara daha bir ne yapsak ne yapsak? Riski koysak mı lan? Ama çok riskli bu ya. Hadi lan koyayım amına koyayım. İki tane riski koydum abi. 400 dolar değerinde. 1300 dolarla ben bir gireyim. Kalanına normal bir kasa açarız. Gene 2v2. Gene normal. Gene rastgele botlar. Hadi oğlum. Bak bunu da öde bana. Bu battle'ı da alayım. Çıkalım. Harbiden bak battle'da öde gidelim. Ne geldi lan? Boş geldi anasını satayım. Niye gözükmüyor? İnternetin bok gibi şu anda herhalde. Heh, geldi şimdi, yüklendi bıçak. İyi bu arada bıçak çekmişiz. Şu anda önüne gidiyoruz abi. Güzel. Ama Galaxy'ye geldik şu anda. Yani bir Royal patlatması lazım bizde Galaxy'nin. Haydi oğlum. Olsun, bıçak da olur. En azından karşı atmadı. Olsun kanka, sıkıntı yok. Güzel. Royal geldi. Hadi oğlum. Bana da Print Stream geldi bu arada. Abi şöyle Royal'den bir 3000-4000 dolar gelir mi? 500 dolar geldi galiba. 300 dolar gelmiş. Okey. Sıkıntı yok. Bunun fiyatı düşmüş amına koyayım. Bu 500'lü. 500'lü. Çok iyi hatırlıyorum, bu 500'lük arkadaşlar. Yavaştan sonlara doğru geliyoruz abi. Bak sondaki iki kasa benim için çok önemli. Kasanın max item'ı 14.000 dolarlık Doppler. Karambit Doppler Phase 2 olur muhtemelen. Bakayım. Karambit Ruby'miş amına koyayım. Ne Doppler oğlum? Ben kör müyüm anasını satayım? Karambit Ruby atabiliyormuş kasa max. Son kasa yani aldık da 1500 aldık abi. 1300 verip 1500 aldık. Çok da bir kar elde edemediğimiz için tekrar satıp şu 2000 dolara all-in gireceğim ben ya galiba. Var mı şöyle girebileceğim, katılabileceğim? Yok. 25 dolarla katılmayız arkadaşlar. Ona gerek yok. Şimdi tekrardan geldim buradan. Fiyatı gene yükseğe çektik. Tıp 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 2000 dolar, 2000 dolar ne koyabilirim abi? Arabesk koymayacağım. Tabii ki de arabeskiye gerek yok. 2000 dolara şöyle abi full Galaxy mi girsem lan? Bak çok çok pis giresim var full Galaxy.
Abi ben galiba full Galaxy gireceğim. All in Galaxy yapacağız arkadaşlar. Ya aldık ya sıçtık arkadaşlar. Gerçi sıfır değil. Envanterde 3500 var da. Ya bu bonus olarak düşünün. Şöyle yetiyor mu? Yetmiyor. 13 tane Galaxy arkadaşlar. 2 ve 2. Aynı şekilde başlattık. Bir tane rastgele çağıracağım. Şimdi benim seçtiğim ayarsız çıkacak. Troll geldi yanımıza. Ya umarım çeker arkadaşlar. Umarım çeker. İlkten bir tane Print Stream 200 dolar. Okey. Karşıya 57 dolarlık Ice Gold gitti. Yani bıçak aldılar ama bizimkiler daha pahalı muhtemelen. Evet, bizimkiler daha pahalı. Yani Asimo bile daha pahalı amına koyayım. Bıçaktan ilk Royal bana geliyor. Çok tatlı şu an. Şu an çok tatlı. İlk Royal'in bana gelmesi 10 numara arkadaşlar. Ve Bayonet ne lan bu? Bayonet Doppler Phase 2 mi bu? Kaç bu? Phase kaç? Bilmiyorum. Phase 3 de olabilir ama normal Doppler değil bu. Abi bir Royal'de karşıya gidiyor. Yapma oğlum. Yapma şu an. 1060'ı çekemedik ama adam atarsan sıçarız. Lightning Strike pahalı değildir inşallah. 810 ne amına kodumun çocuğu. 810'da bir de PN'sini atıyorsun ya. Abi farkı açtılar mı? Bir açtılar ya. Bir çıtır bir fark var arada. Arada çıtır bir fark var. Hadi oğlum. Öne geçir bizi. Hadi oğlum. Öne geçir bizi. Lütfen. Print Stream 200 güzel. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Yani bir Royal'e bakar. Ananın amını sikeyim. Karşıya gitti Royal. Ananın amını sikeyim. Bir Royal'e bakardı. Fark iyice açılacak. Bir FN Light Strike daha. Aferin oğlum. Çok iyisin amına koyayım ya. Bize gönderme. Adamlara paso at değil mi? Bize atma, paso adamlara at. Keşke All in Galaxy girmeseydik arkadaşlar. All in Galaxy sikti attı bizi anasını satayım ya. Bu ne oğlum, adamlar 2000-3000 dolar oldu. Son iki kasa bizi bir tane Royal gelmesi lazım. İkisinden de Royal çekersek katlarız. Abi sıçtık. Son kasa. İki Royal'e ancak katlarız. Yok. Geçmiş olsun. Baya bir win ettirdi. Bunu da kaybettirdi arkadaşlar. Gene çok bir kar değil yani. 800 dolar bir kar almış oldular. Bizim envanter ne kadar daha abi? 3600. Abi risk alsak mı almasak mı? Yok arkadaşlar, riske gerek yok. Yani bari bu kalsın envanterimizde. Video buraya kadar da arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bak burada yatırım yapacaksan da gelip buradan promosyon koduna XR kodunu 1 ile 20 unutma. Bak sana bedava 120 artı bedava 1 dolar bonus alıyorsun. Yani gel kanka şansını dene burada. Onun dışında Discord'da yapmış olduğum çekilişlere katılmayı da unutma. Kendine çok iyi bak. Bye ve bye.